Ay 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 ay. Na na nay. Lay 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 lay. La la lay. Lay lay. Tamam, evet, ses güzel. Ah. Millet bir toplansın. Bam berem berem. Darararam. Da oyuna girelim. Şu ekranı bir kapatalım. Yayın niye bu kadar delaylı amına koyayım? Aşırı delay var. Sikerim delay. Ah. Ay ay. Kime bu kader inat? Kime bu? İş da bitmiş. Kadar öfke. Aleykümselam. Oğlum şu yayına milleti toplayın lan. Bu kanalı kimse görmüyor amına koyayım. Başka kanal bu. Bir yeşil oda alalım. Şu görüntüyü de bir düzeltelim. Spotify'ı kapatalım. Off, okey.
Tamam. Şimdi her şey tamamdır. Discord'dan mesaj geldi ama onu şu an şöyle yapabilirim. Tamam. Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Kimse gelmedi ama yine de hoş geldiniz diye isim geldi. Aleykümselam Fırat'cığım. Bebeğim bugün aptal orospu çocukları hakkında konuşacağım. Çapulcu izlenmeleri düşünce, ilgileri düşünce prim arayan köpekler hakkında konuşacağım. Sadece milletin toplanmasını bekliyorum Fırat. Ve Discord Discord varsa paylaşsana bir. Mikrofona yaklaş değil kanka. Zaten sesli konuşmuyordum. Mallarla konuşacağız bugün. Fırat, Discord Discord atsa at kanka bu yayının linkini. İlk ve son açıklama olacak bu. Yayın kasmaz kanka. Senden kaynaklı o. Yayını bir yerlerde paylaşsanıza. Millet bir toplansın. Ya ilk ve son açıklama olacak çünkü bu. Bu kanalda kalacak bu açıklama. Bir paylaşın varsa Wolf'un Discord'u Discord'u bir yerlerde. Haykırma olsa haykırma atacağım da. Discord'a atma. Milleti Discord'a çağır. Şey, Discord'a bu yayının linkini at. Gelsin millet. Bir on on beş dakika açıklama yapacağım, sonra siktir olup gideceğim. Kapatacağım yayını. Millet iyice salak olmuş, iyice prim arıyor amına koyayım.
Millet biraz toplansın böyle. Bir yedi sekiz kişi olalım. Anlatmaya başlayacağım. Hatta şimdiden başlayayım. Ee, Senarist V T Kadir Yıldırım abimiz hakkında bir video atmış. Hile diye. Şimdi o videonun ben size nasıl olduğunu, ne, ne bok olduğunu ya da milletin bana hile demesini hızlı hızlı anlatacağım. Ondan sonra yayını kapatacağım, gideceğim. Video bu. Kendisi açıklamayı bile bilmiyor. Bir video yorumlamayı bile bilmiyor. Orada Onur'la sesteyiz. Varson beni V S çağırdı. Varson'un da hilesi olduğunu biliyoruz ikimiz de. Onur'a dediğim şey şu. Onur hile açayım mı? Onur da aç dedi. Ben izleyiciden video alırım dedi. Bak dedim Onur, bu aramızda sadece Varson olduğu için, yani hile kullandığı için ben de hile açacağım dedim. Kendisi de tamam dedi bana. Ha yarın bir gün bir yerde paylaşırsın benim umurumda olmaz dedim. Çünkü karşımdaki çocuk da hile dedim. Videoyu ben hepsini izlemedim bu arada. Bana zaten link geldi. Ben haberim bile yoktu. Birazını izledim. Bu video da zaten aylar aylar öncesine ait. Çok önceden. Neoli çarındaydım orada. Zaten e, çarın rütbesini de görüyorsunuzdur. Sadece o V S'de kullandım o hileyi, sonra bitti. Zaten dediğim gibi kullanma sebebim de karşıdaki salak Varson da hileydi. Arkadaş videoda anlatıyor, yok işte Varson acaba açmadı mı şu bu. Varson orada hileyi köklüyor. Köpek gibi donlama açıyor benim karşımda. Attığı kafalar da çok anormal. Ya cahil işte Kadir amına koyayım. Bu Kadir denen gerizekalı arkadaşımız ise izlenmeleri düşünce, ilgisi düşünce e, bir anda piyasaya hemen yani izlenme aramak için gelir. Bu çocuk yani ezelden beri böyledir. Her zaman böyleydi, hala da böyle bir çocuk. İzlenmesi düşünce kim piyasada var? Zamanında Serhat'a yaptı bunu. Lukanis Serhat'a. Çocuğa yok makrosun şusun busun dedi. Gitti Erhan'ı yendi videosunu attı. Çocuğun izlenmesi düşünce otomatikmen otomatikmen böyle çok izlenen kişilere sarıyor. Bu videoyu attı. Evet ben burada hileyi kullandım amına koyayım. Ben bunu inkar da etmem. Karşıdaki çocuk da hile zaten. Varson'u tanımayan yoktur. Kartıdır, hilesidir, bandikamidir. Her sikimi kullanan bir çocuk. Neyse o V S'den sonra zaten kullanmadım hileyi daha. Kadir Yıldırım da aklı sıra bu videoyu yorumlamış, şu bu yapmış. Yani yorumlamana gerek yoktu. Videoyu atsam da zaten her sikim anlaşılıyordu. Zaten yorumlamayı da bilmiyor cahil bir çocuk. Ezelden beridir kim daha çok izleniyorsa ona sarar. Turnuva oldu altı ay önce.
Sözde bunların hepsi kral ya. Hani bilekleri falan çok sağlam. Varson'dur, işte Kadir'dir. Efe helal olsun. Efe geldi o turnuvada. Yani adam akıllı bana yenildi gitti. Turnuva zamanı hiçbiri piyasada yoktu. Varson turnuvadan kaçtı. Kadir ortalıktan kayboldu. Sorsak hepsi kurt kralı. Ya bir şey açmana gerek yok. Kimin ne, ne bok olduğu belli zaten. Kendilerini ben turnuvada görmedim. altı ay önce ben onları siktim. Yani bir tur daha sikmemi istiyorlar herhalde. Yapsınlar bir turnuva daha. Toplansın hepsi. İsterse aylarca oynasınlar, yıllarca oynasınlar. Bir tur daha sikeyim. Ben turnuvada yani ben yayın açıyorum zaten. Yayın açıp oynuyorum. Videolarım zaten, aa bakın. Daha da klasörde bir sürü video var şurada. Burada bir sürü video var. Her V S'nin videosu. Şurada da var iki üç tane video. Pardon, burada değil. Nerede o? Ha, burada da var iki üç tane video. Ben her V S'yi video alıyorum. Ben yayın aç dediklerinde yayın açıyorum. Ben diğer kanalda yayın açamadım. Bir gün bekleme sürem varmış yayın açmak için. İstek gönderdim. O yüzden bu kanalda açtım şu an bu yayını. Bu videonun da açıklaması bu. Zaten e, aylar öncesine ait olduğunu da şuradan anlarsınız. Bu Discord hesabı farklı bir Discord hesabı. Ben onu kapatalı çok oldu. Artı olarak bu Onur denen gerizekalı çocuk da Kadir ablasına yaranmak için bu videoyu atmış. Onur'un bende neleri var? Ben yine hiçbir şey yapmadım. Bilerek ellemedim. Ben zaten oyunu siklemiyorum. Ben oyuna giriyorum. Video çıkartıyorum, çıkıyorum, kanala video atıyorum. Ben önceden videolarıma şarkı ararken iki yüz saatimi ayırırdım. Şu an öyle değil. Buluyorum iki üç tane şarkı sallıyorum. Buluyorum iki üç tane şarkı sallıyorum. Ben yeni kanal açtım. Benim yeni kanalım da çok güzel izlendi. Tabii Kadir Yıldırım ablamız. Ben zamanında buna telif attım iki tane. Kanalı kapanmasın diye bütün videoları kaldırdı bu. Üçüncü telifi yememek için. Kuyruk acısı bitmemiş herhalde. Ve prim kasacak yani. Adamın başka işi yok oğlum. Adam izlenmek, izlenmesi lazım. Adamın hayatındaki tek başarı bu. İzlenmek için de ne yaptı? Benim, yani benim şeyimi kullandı. Benim ismimi kullandı. Hepsi öyle yapıyor. Prim arıyorlar sadece. Ben istedikleri primi şu an veriyorum kendilerine. Şu an istedikleri primi veriyorum kendilerine. Yani affedersiniz de öyle fake'lerde dolaşıp yenilince ben değilim deyip yenince böyle video atan çocuklar kral mıral değildir kardeşim. Ben ne öyle içerine girdiğimde odanın başlığına da jCasper yazıyorum. Karşıdaki adam Halil misin dediğinde Halil'im diyorum. Ben bunları söylüyorum. Turnuvada ben atmayacağım V S'leri atarak kazandım ben o, o turnuvayı amına koyayım. Böyle iki üç tane çocuğun lafıyla ben şey olmam, yıkılmam yani, kimse yanlış anlamasın. Ha hile diyen olursa da demeye devam etsin. Ben V S'mi atarım, videomu alır, siktir olur giderim kardeşim.
Ama açıklama bu kadar. Daha uzatmaya gerek yok. Yani karşıdaki çocuk hile diye ben zaten o V S'de hile açtım. Ondan sonraki hiçbir V S'de hile açmadım. Onur'a zaten yayın açıktı. Sözde bütün burayı kayıt almış ya. Hepsi, herhalde hepsini almıştır kayıt olarak. Onları da göstersin biraz. Hatta hat, hani kayıt almış ya. Baştaki konuşmaları da kayıt alsaymış. Hani konuştuğumuz şeyleri. Ben sadece bu V S'de açacağım dediklerimi falan. Diyememiş. Bu kadar yani. Yazık. Gerçekten kendisine yazık. Hepsine yazık. Bu video bu kanalda duracak. Ee, aramayın bir amına koyayım. Bu video bu kanalda duracak. Yayın kesiti daha doğrusu. Yayın geçmişi. Ee, yani zaten ben bilgisayarımı formatlamışım. Üstüne kaç tane format atmışım. V S falan atmayacağım kanka. Oyundaki herkes gerizekalı amına koyayım. Ben daha kimi yeneyim? Getirin bana yeni bir rakip, onu da yeneyim. Kadir sözde çok iyi oynuyor ya senarist Suite'i. Şu an söylüyorum. Bana gelsin desin ki bana V S gel desin. Ben burada canlı yayın açacağım. Discord'dan canlı yayın açacağım üstüne. Ben öyle V S atacağım. Ben, benim teklifim budur. Üstüne yani her şeyi de gösteririm. Sıkıntı yok. Oyunu kapatırım, bilgisayarı kapatırım, yeniden başlatırım, şu bu. Her türlü teklifi açayım. Sözde krallar. Götleri çok diyorsa geçsinler benim karşıma. Sözde hileyim ya. Discord. <laughs> Gel adamsan V S atalım. <laughs> Ah ah. Yazık ya. Ya diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Zaten yayın başında söyledim. V S atmayacağım dedim. Açıklamayı yapıp bu kanalda bırakacağım dedim. Diğer kanalın zaten yarın şeyi açılıyor. Yayın açma zımbırtısı açılıyor. O kanaldan devam edeceğim yayın açmaya. Yine V S'leri falan. Aptallar yine başladı çünkü hile demeye. Devam etsinler ya. Ben bu arada hile demeleri benim için şey değil. Zoruma gitmiyor arkadaşlar. Hile demeleri beni aksine götümü kaldırıyor, gururlandırıyor amına koyayım. O kadar sağlamım ki hala hile diyorlar. Eş ya arasın bak, istediği kadar video arasın, video atmaya çalışsın, onu yapsın. O çocuk her zaman böyleydi. O çocuk izlenmesi düşünce, ilgisi düşünce insanlardan prim kasan bir çocuk. Bunu herkes biliyor. Zamanında Arda bunun Discord'una gitti Atacan. Çocuğa V S teklif etti. Kadir'in dediği şu: ben seninle V S atmam, sen çok sağlamsın. Babacım ben teklifimi sunuyorum. Bunu Kadir Yıldırım'a iletir misiniz? Ne yaparsınız? Sözde kayıt alan arkadaşlar. Gelin bunu da kayıt alın. Gidersiniz Kadir abinize dersiniz. Çok sağlam ya kendisi hani. Affedersiniz, mouse'un tuşuna makro atayıp oynayan bir gerizekalı kendisi. Zamanında videolarında makro şey belli olmasını diye kesiyordu zaten. Yani bunu da bilmeyen yoktur. Çok sağlam ya. Ee, geçer benim karşıma. Ben buradan yayın açarım YouTube'dan. Üstüne Discord'dan da yayın açarım. Her şeyi gösteririm, oyuna girerim turnuva mantığı. Atarız V S'mizi. Bu kadar basit. Gidin bunu kayıt alın malın bir şey yapın, ona iletin. Götü sıkarsa tabi. Erkek yani, erkek de geçer V S. Normalde oyunu siklemiyorum. Günde bir kere girip video alıp çıkıyorum. Ama onlar öyle oynamak istiyorsa ben de böyle oynarım. Yani götleri yiyen gelir kardeşim, atarız V S'mizi. Ya fibere bir şey yok kardeşim. Fiberlik bir sıkıntı yok ortada.
Fiberlik bir sıkıntı yok ortada. Fiber bana yenildiğinde evet ben Halil'e yeniliyorum. Halil sağlam deyip kenara çekilen insan amına koyayım. Fiber yine fake'lerde takılıp ben Fiber'im değil demiyor. Ay kanka o iki kişiden biri de sensin. İtler gibi benim konuşmamı dinliyorsun ya. Yarın diğer kanaldan video şey yayın açtığımda gel atalım. Bu kadar diyeceğim bu kadar. Bu Discord'dan biri beni taciz ediyor. Diyeceğim bu yani. Ben yarın o kanaldan yayın açacağım. Bugün gidin Kadir Yıldırım'a nereden iletiyorsanız. Zaten kendileri benim kanalda yatıp kalkıyorlar da. İlla görürler bu konuşmayı falan. Başka hiçbir şeyleri yok. Benim kanalımda yatıyorlar. Benim videolarıma özenmeye çalışan salaklar. Ben bekliyorum. Kendilerine de söylüyorum. Yarın ben yayın açtığımda götleri sıkıyorsa azıcık erkeklerse V S geçerler karşıma. O diyeceğim bu kadar. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Siklemelik bir şey yok Ali kanka yani. Ben geçen senin yayınına geldim. Ben V S atarken dediğim cümle neydi güzel kardeşim? Yayın açayım mı kanka Discord'da? Ben bunu söyledim değil mi? Millet bir şey demesin diye ben sana yayın açayım mı dedim. Bunları zaten sikime takmam ben. Bunlar ilgi prim köpeği amına koyayım. Ben onlara istedikleri primi şu an veriyorum. Yarın gelsinler V S'ye. Ben yayın açtığımda şu kanalda. Sözde kralları, sözde krallar yani turnuvada bile sesleri çıkmayan, turnuvaya gelemeyen krallar. Yarın benimle gelirler ekran açmalı V S'ye. V S atarız amına koyayım. Yeniden yoluna bakar. Ama onlar da o göt olmadığı için ben bir şey demiyorum yani, kimse kusura bakmasın. Onlar da o göt yok. Onlar o kadar erkek değil yani. Onlar benim gibi çıkıp herkesi V S'ye çağıramazlar. Sadece fake'lerde dolaşıp benim kanalda yatıp kalkarlar. Başka hiçbir vasıfları yok onların. Yani Efe bile onlardan erkek ya. Bu Hazreti Yenidir obezi var ya, o bile onlardan erkek amına koyayım. O çocuk turnuvada geldi. Layığı, layığı, layığıyla aynen layığıyla bana yenildi. Tabi hile mile dedi, orayı karıştırmayın. O, onun salaklığı. O çocuk öyle amına koyayım, yapacak bir şey yok da. Yenildi gitti. Ama bunlar onu bile yapamaz. Amına kodumun yarrağında kafa var, bunlarda yok ya. Ulan madem bu video sizde vardı, kayıt aldınız. Video kaç? altı yedi aya dayanıyor amına koyayım bu video. Madem... Senin ben Discord hesabımı kapattım, sen kimle konuştun amına koyayım?
Ben Discord hesabını kapalı aylar geçmiş üstünden. Madem bu video vardı ellerinde yani. Niye o zaman atmadılar da izlenmeleri düşünce attılar? Daha fazla bir şey demeye gerek yok. Hepinizi seviyorum. Yarın diğer kanalda açacağım yayını. Onun şeyi açacak. Yine bu saatlerde açmış olurum. Allah'a emanet olun. Öpüyorum.